Şimdi efendim, karavan inanılmaz bir noktaya geldi. Gerek imalat anlamında, gerekse karavanda yaşanma anlamında. Poyrazlar Gölü'ne çoktandır gelmedim. Etrafa baktığımızda adeta bir karavan furyası başlamış. Onlardan biri de bir kampa geldik. Burasını tanıyalım bakalım. Önce sizi tanıyalım.
Merhabalar, ismim Ahmet, Ahmet Güney. Ee, bir yıldır buranın işletmeciliğini yapıyoruz. Yaklaşık bir, bir buçuk yıldır burada karavancılara ve çadırcılara e, hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda kafe restorantımız var göl üzerinde, iskele üzerinde. E, kahvaltı, akşam yemeği çeşitlerimiz mevcut. E, gölün kenarında olmamız, ana yola yakın olmamız, Sakarya merkeze, Adapazarı'na yakın olmamız güzel bir avantaj. Bizim tercih sebebimiz. E, müşterilerimizin, misafirlerimizin bizi tercih etmelerinin bir sebebi. E, güzel vakit geçirilebiliyor. Çok aşırı kalabalık olan bir ortam değil. Biraz daha sessiz, kafa dinlemek için, dinlenmek için gelenlerin tercih ettiği bir yer. E, tabii biz ne kadar anlatsak boş kalır. Buradaki misafirlerimizin bu memnuniyetlerini dile getirmesi daha doğru olur. E, bizim işletmemiz bu şekilde.
Yani gelecekler, yaşayacaklar, huzuru görecekler. Sonra da buradan <laughs> pek ayrılmak istemeyecekler.
Onlar anlatacaklar. Bize anlatmak çok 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 doğru olmaz.
Evet.
Elektriğimiz, suyumuz karavancılar için e, temizlik, tuvalet banyolarımız mevcut. E, yine buraya geldiklerinde sadece karavanı çekip buraya içeride vakit geçirmiyorlar. Bizim A T V'lerimiz var, deniz bisikletlerimiz var. İçeride e, kış bahçemiz var. Yine kışın veya yazın e, vakit geçirebilecekleri bir alan. E, orada masa sandalyelerimizi istedikleri gibi kullanabiliyorlar. Kahvaltılarını yapabiliyorlar. Yemeklerini yiyebiliyorlar. Bütün e, varımızla yoğumuzla hizmete açığız. Burada ne görüyorsak hepsinden istifade edebiliyorlar.
Evet.
Böyle bir işletme.
Serkan, e, arkada gördüğüm karavanın imalatını sizler yapıyorsunuz. E, karavancılık oldukça gelişti ve böyle çok güzel kamplar oluşmaya başladı çevremizde.
Doğru.
Bu konularla ilgili neler söyleyeceksin ama önce kendinden ve birazcık da firmandan bahset. Sonra da kampçılıkla ilgili içinden ne geliyorsa onları anlat.
Ee, şöyle ki adım zaten Serkan, yirmi sekiz yaşındayım. Ee, baba mesleği bizde karavancılık. Benim babam otuz senedir e, karavancı, imalatçı. Ee, Türkiye'nin sayılı ustalarındandır kendisi. Bize de ondan miras kaldı diyelim.
Aynen öyle.
Onun sayesinde üç buçuk senedir kendimiz yapıyoruz. Babam dediğim gibi otuz senedir bu işin içinde. Ee,
Genelde imalatını yaptığınız karavanlar ne çeşitte? Çekme mi? E, ne bileyim.
Biz Alkoven ve Camper olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Kişiye özel çalışıyoruz. Ee, Müşteri bana aracı getirdikten sonra iç dizaynından mobilya rengine kadar nasıl istiyorsa kendisinin istediği doğrultuda yapıyoruz. Ee, burada görmüş olduğunuz karavanlarda hem karavan hem e, kampçılık hakkında bahsedeyim. Ee, bizim yapmış olduğumuz karavanlarda e, ailecek işletme yapıyoruz.
Çok kısa. Bir yaşam tarzı oluşturabiliyorsunuz.
Yani burada görmüş olduğunuz bütün araçlarımız, birazdan çekersiniz, bütün araçlarımız gözüküyor.
Evet.
Sadece karavancılık değil, aile olarak da birbirimizle e, görüşüyoruz, konuşuyoruz.
Evet, bu güzel kamp yerinde bir de karavancı arkadaşımızdan karşılaştık. Ee, sizi tanıyalım efendim.
Evet, Bilal Akay, ben Sakarya'da yaşıyorum. Ladybug Karavan'dan da bir karavan sahibi olmuşum.
Evet.
Niyazi abim sayesinde. Kendisi kameralara çok gözükmüyor ama bir parça gösterirsen de sevinirim.
Evet. Niyazi, Niyazi Usta bu konunun bu konunun e, Türkiye'de üstüne tanımam ben.
Evet, Niyazi Bey'imiz. Evet. otuz yıllık karavan ustamız.
Ben de otuz yıldır, belki daha fazla zamandan beri tanıdığım bir kardeşim.
Oğlu Serkan Bey işlerin başında şu an.
Tabii oğlu da oğlu da oğlu da yetişti tabii bu arada işin başında.
Yetişti.
Evet, e, karavancılık kampı ile ilgili ne anlatmak istersiniz?
İlgileniyor bizimle. Karavancılık nasıl? İki senelik karavancıyız. Biz iki senedir bu işlerle uğraşıyoruz. Dördüncü karavanımız Ladybug Karavan'dan, Niya- Niyazi abimden sağ olsun. Kendisi dedi gel bu karavanı al dedi. Ben de aldım. Hiçbir pişmanlığım yok. On numara, her şey güzel. Hiç başımızı ağrımadan ailece Türkiye'nin her yerine gittik, gezdik. Sorunsuz bir şekilde. Şu anda burada bir dünya karavan var. Hepsi aynı firmanın karavanları. Herkes memnun. Ufak tefek bakımlarımız oluyor, ihtiyaçlarımız oluyor. Onlarla ilgileniyorlar. Firmanın geri dönüşleri çok güzel. Bizim geri dönüşlerimize karşılık verişleri çok güzel. Yani e, darda kalmıyoruz, sıkıntı yaşamıyoruz. Biz bu karavanlarla ailece geziyoruz. Yani çoluğumuz, çocuğumuz, ailemiz, eşimiz gönül rahatlığıyla yollara gidiyoruz. Firma çok güzel firma. Ses yok karavanda. Tak, tuk, gacır, gucur, hucur hiçbir şey yapmadan rahat rahat dolaştığımız bir karavan. Herkese tavsiye ediyoruz. Zaten kendileri çok konuşmasalar da elleri konuşuyor. İş yapıyorlar, işlerini güzel yapıyorlar.
Eyvallah, eyvallah.
Çok medyatik olmayı istemiyorlar. Öyle anlıyorum. Serkan da biraz öyle.
Evet, biraz biraz öyle.
Medyatik olmayı çok sevmiyor. Ama işleri çok medyatik. İşleri her yerde gözüküyor. Her alanda varlar. Fuarlarda varlar. Tavsiye ederim. Tanımayanlar gelsinler, tanışsınlar. Karavan almak zorunda değiller. Yani en azından gelip bir deneyimlesinler.
Ben de kefilleriyim.
Ee, ben de kefilleriyim, yakınlarıyım yani.
Çok iyi yakinen tanıdığım için.
Yakınlarıyım artık, aileden birisi olduk biz de.
Evet, evet. Evet, evet.
E, sadece alışveriş yapmış olmuyorsunuz. Bu güzel insanlarla bir araya gelmiş oluyorsunuz.
Evet.
Eşim Kıvırcık Sultan.
Evet, e, Kıvırcık Sultan'a da
Merhabalar.
Ee,
soralım bakalım. Ne söyleyeceksiniz karavancılıkla ilgili? Nasıl bir yaşam efendim?
Güzel bir yaşam. Eşimle iki yıldır karavancılık yapıyoruz. Sosyal yönden gelişiyoruz. Güzel.
Peki eşiniz, siz de aynı şeyi söylediniz, sözünüzü keser gibi oldum.
Güzel arkadaşlıklar.
İki yıldır karavancılık yapıyoruz ama eşiniz dördüncü karavanım dedi
Evet,
Evet, dördüncü karavanımız.
galiba. Nasıl oluyor böyle iki yılda dört tane karavan?
Biz bir tane aldık küçücük bir şey. Peşinden bir tane daha geldi. O dururken bir tane daha aldık. En son üç tanesini sattık şu anda. Çekme karavanlı onlar.
Evet.
Ee, karavancılığın zaten nirvanası mı diyoruz? Yani en üst mertebesi alkovenli karavan.
Hı hı. Evet.
Yani insanların rahat ettiği, huzurla yaşadığı karavan şekli.
Doğru.
Bu alkovenli karavanlar. İyiyiz, memnunuz. Sıkıntımız yok. Gülseren de çok bana uyuyor sağ olsun.
Evet.
Ee, yağmurdan kaçtı oralara ama bana uyuyor. Ee, uyumlu bir insan.
Evet. Peki
Karavanla biz güzel vakit geçiriyoruz.
zaten eşiniz uyumlu olmasa karavancılık çekilmez.
Evet. Aynen.
aynen öyle.
Ben çok istedim eşimin benim gibi karavancılık tutkunu olmasını ama olamadı. Bir e, karavancılık tutkunu bir hanım olarak neler tavsiye edersiniz karavan hayatını bilmeyen hanımlara?
Mesela sıcaktan korunmak, soğuktan korunmak için sıkı pantolonlar.
Evet, sıkı.
<laughs> Evet,
<laughs> Yani
Aynen öyle.
evet sizi dinleyelim.
soğuk, soğuğu sıcağı sevmek lazım. Anlat Gülseren.
Evet,
Aa, Bilal Bey, Bilal Bey.
Ha, yok yok tamam.
evet, evet. Evet, bu arkadaş da kampçılar galiba.
Evet, kampçılarımız da geldi.
Ne güzel, ne güzel.
Kampçılarımız da geldi.
Evet efendim, böyle renkli bir dünya, güzel bir dünya.
Renkli bir etkinlik, güzel bir etkinlik. Bugün sucuklar, köfteler, her şey mevcut burada.
Evet, evet. Harika, harika.
Firmaya teşekkür ediyoruz bizi davet ettiği için buraya.
Evet, evet, evet.
Ben müsaadenizi istiyorum. Serkan Bey'le sizi bırakıyorum.
Evet, evet. Ee, devam edeceğiz sizinle. Hanımlara ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Hanımlara ne tavsiye bulunurum? Ee, az ve öz e, kullanılacak malzemelerle çok güzel bir yaşam tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çevreyi temiz tutalım. Karavancılıklar ön yargıda şu anda, kimse karavancıları sevmiyor. Halbuki karavancılar temiz bırakıp gidiyor. Temiz olalım.
Peki karavan temizlemek mi, ev temizlemek mi daha kolay? <laughs>
Karavan temizlemek daha kolay.
Daha kolay, daha keyifli doğanın
Evet.
Islanmayalım.
içinde. Evet efendim.
İçeriye girebilirsiniz.
Peki çok
Biz
Islanmayalım.
teşekkür ediyorum.
teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Evet efendim, gördüğünüz gibi bir yandan da kampçılar da geliyorlar efendim. Bu da ayrı bir renk, ayrı bir zevk. Bunlar muhtemelen böyle yürüyüş yapan arkadaşlarımız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, harika bir ortam.
Hoş geldiniz.
Tabii tadını çıkarıyorlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Evet.
İstanbul Doğa Sporları Kulübü. Hoş bulduk.
Evet, ne güzel. Gelin şöyle bakalım efendim.
Teşekkürler. Merhaba.
Çok az şöyle bir birkaç e, cümle alalım sizden.
Suat Hoca ben. Ee, gerçekten ortam çok güzel. Ee, Poyrazlar Tabiat Parkı inanılmaz güzel bir yer. Yalnız bir takım ufak tefek şikayetlerimiz var. Onu da arz edelim. Gerekli yetkililere lütfen bildirin. Biz gelip geçici sporcularız. Milli sporcu var içimizde. Dolayısıyla tabi, Tabiat Parkı'nı geçiş olarak kullandığımız zaman bir ücret talep edilmemeli.
Buradan yararlanan insanlar elbette şey yapsınlar ama bizler sporcuyuz.
Evet, siz yaya olarak girdiğiniz halde mi ücret talep ediyorlar?
Yaya olarak tabii ki, tabii ki maalesef öyle bir şeyle karşılaştık.
Evet. Milli sporcu var dediniz.
Hoş değil.
Burada mı arkadaşlarımız o?
Biz burayı biz burayı sürekli tanıtıyoruz.
Evet.
Hepimiz hemen hemen milli sporcuyuz.
Biz burada
Öyle mi?
Dağcılar e, biliyorum, tahmin edebiliyorum.
karşıyla ayrıyız biz.
O yüzden de ben bunu tercih ettim.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Buyurun arkadaşlar.